Herkese merhaba. Bugünkü derinlemesine analizimize hoş geldiniz. Şimdi elimizde sizin gönderdiğiniz çok ama çok iddialı bir metin var. 2026'da balık burçlarının zenginliğe giden yolda arkadaşlıklarını ve sosyal çevrelerini nasıl bir kaldıraç gibi kullanabileceklerini anlatıyor. Bizim misyonumuz da belli. Bu metinde sunulan 4 stratejiyi masaya yatıracağız. Bakalım ne kadarı astrolojik bir temenni, ne kadarıysa herkesin uygulayabileceği somut bir sosyal strateji.
Aslında işin en ilginç yanı da bu. Yani konuya astroloji diye başlıyoruz ama o dışındaki ambalajı bir soyunca altından bambaşka şeyler çıkıyor. Bayağı bildiğimiz modern iş dünyası kavramları. Sosyal sermaye, network yönetimi, hatta psikolojik dayanıklılık bile var içinde. Yani burcunuz balık olmasa bile bu analizden çıkaracağınız çok şey olabilir.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Metnin ilk ve en sert tavsiyesi şu. Enerji eşleşmesi. Diyor ki etrafınızdaki negatif, sizi aşağı çeken, hani o hayallerinize o iş olmaz diyen insanlar var ya, onlarla aranıza mesafe koyun. Onların yerine size ilham veren, vizyon sahibi, pozitif insanları koyun. Teoride kulağa muhteşem geliyor. Kim istemez ki etrafında sürekli motive edici bir destek ekibi olsun.
Teorinin de ötesinde bunun bilimsel bir temeli var aslında. Sosyal bulaşıcılık dediğimiz bir olgu bu. Duygular, davranışlar, hatta obezite gibi fiziksel durumlar bile sosyal ağlar üzerinden yayılabilir. Yani pozitif ve başarılı insanlarla çevrili olmak sizin de o yöne gitmenizi kolaylaştırıyor. Metnin bu başlangıç noktası sağlam.
Ama metnin bu konudaki tavsiyesi biraz acımasız değil mi? Yani hayatınızdan çıkarın demek çok keskin bir ifade. Peki ya sizi aşağı çeken o kişi zor bir boşanma sürecinden geçen en yakın arkadaşınızsa? Ya da işini yeni kaybetmiş kardeşiniz? Hayat o kadar siyah beyaz değil ki.
İhtiyacı olan sevdiğimiz birini aynı kefeye koyuyor. İlkini hayatınızdan çıkarmak bir öz savunmadır, doğru. Ama ikincisine sırtınızı dönmek, bu bayağı vefasızlık olabilir. Asıl ustalık bu ikisi arasındaki ayrımı yapabilmekte.
Anladım.
Yani metin bir nevi sosyal bahar temizliği öneriyor ama kimin çöp, kimin geri dönüştürülebilir olduğunu söylemiyor. O ayrımı yapmak da bize düşüyor.
Kesinlikle.
Belki de çözüm o kişiyi tamamen silmek değil de, o zorlu süreçte onunla olan ilişkimizde kendi sınırlarımızı daha net çizmektir.
Kesinlikle. Çözüm ilişkiyi kesmek değil, ilişkiyi yönetmek olabilir. Hani şefkatli sınırlar koymak derler ya, tam olarak o. Senin yanındayım ama senin karamsarlığının beni de dibe çekmesine izin veremem diyebilmek. Metin bu nüansa atlayarak çok önemli bir detayı kaçırıyor. Bu sınırlar konusu gerçekten çok karmaşık ve bu bizi doğrudan ikinci maddeye getiriyor, yardım etme odaklı network.
Metin diyor ki, birinden bir şey istemeden önce kendine ben bu kişiye nasıl faydalı olabilirim diye sor.
Karşılık beklemeden yapılan bu iyiliklerin evren tarafından sana misliyle geri ödeneceğini söylüyor. Hem çok asil hem de akıllıca bir yaklaşım gibi duruyor.
Burada yine manevi bir dilin ardına gizlenmiş çok güçlü bir strateji var aslında. Organizasyonel psikolog Adam Grant'in vericiler, alıcılar ve eşleştiriciler diye tanımladığı üç tip insan vardır. Araştırmalar gösteriyor ki uzun vadede en başarılı, en geniş ve en sadık network'e sahip olanlar sürekli verici pozisyonunda olanlar. Çünkü güveni ve itibarı bu şekilde inşa ediyorlar.
Yani metnin evren sana geri verir dediği şey aslında mistik bir güç değil, tamamen insan psikolojisi.
Aynen öyle.
Siz güven ve itibar biriktiriyorsunuz, sonra o birikim size bir gün bir fırsat olarak geri dönüyor. Sosyal banka hesabına yatırım yapmak gibi bir şey. Tam olarak bu. Fakat bu stratejinin özellikle balık gibi fedakar olduğu söylenen karakterler için dev bir tuzağı var. Verici tükenmişliği.
Eğer sınır koymayı bilmeyen bir vericiyseniz, etrafınızdaki alıcılar sizi kısa sürede sömürebilir. Sürekli verirsiniz, verirsiniz, verirsiniz ve bir gün bir bakmışsınız kendinize verecek bir şeyiniz kalmamış. Metin bu tehlikeden hiç bahsetmiyor.
Bu çok kritik bir uyarı. Peki bir insanın sağlıklı bir verici mi yoksa tükenmeye doğru giden bir kurban mı olduğunu gösteren bir işaret var mıdır? Sınırı nerede çizmeliyiz?
En temel işaret şu. Yardım etme eylemi size enerji mi veriyor yoksa sizden enerji mi çalıyor?
Eğer yardım ettikten sonra kendinizi tatmin olmuş ve iyi hissediyorsanız doğru yoldasınız. Ama her yardım talebinden sonra içinizi bir sıkıntı kaplıyorsa, kendinizi kullanılmış hissediyorsanız, o zaman sınırlarınızı gözden geçirme vaktiniz gelmiş demektir.
Hayır demek bazen en sağlıklı cevaptır.
Hayır demenin bir sanat olduğunu anladığımız bu noktada küçük bir hatırlatma yapalım. Eğer bu sohbetimiz ve analizlerimiz hoşunuza gidiyorsa, bir saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Sizin fikirleriniz bizim için çok değerli.
Evet, özellikle bu sınırlar konusundaki kendi tecrübelerinizi duymak ilginç olurdu. Gelelim üçüncü maddeye. İşte şimdi konu gerçekten acayip bir hal oluyor. Metin diyor ki, eski dostları taramak.
Yani yıllardır konuşmadığınız, belki unutmaya yüz tuttuğunuz okul, askerlik veya eski iş arkadaşlarınızı bulun ve onlarla yeniden bağ kurun. Metne göre bir sonraki büyük kariyer fırsatınız o eski rehberde saklı olabilir. Ama dürüst olalım, bu biraz hesapçı durmuyor mu?
İlk bakışta öyle görünebilir ve bu çok haklı bir endişe.
Ancak sosyolojide buna uykuda olan bağlar deniyor ve bu bağları yeniden canlandırmanın neden bu kadar etkili olduğuna dair sağlam veriler var. Çünkü sıfırdan bir ilişki kurmuyorsunuz. Ortada bir geçmiş, ortak anılar ve en önemlisi önceden kurulmuş bir güven temeli var. Bu da aradaki mesafeyi çok daha hızlı kapatmanızı sağlıyor.
Yani asıl mesele bu bağı yeniden canlandırırken samimi kalmakla faydacı görünmek arasındaki o ince çizgide yürüyebilmek. Metin ara bul konuş diyor da o ilk mesajı atarken merhaba ben zengin olmaya çalışıyorum da sende durumlar ne dememek lazım. Bu gerçekten komik olurdu.
Kesinlikle. Samimiyet burada her şeydir. En büyük hata doğrudan bir taleple gitmektir. Merhaba Ahmet, 10 yıldır görüşmedik ama senin çalıştığın şirkette bir pozisyon varmış demek o ilişkiyi daha başlamadan bitirir. Bunun yerine samimi ve kişisel başlangıç yapmak kritik. Mesela geçen gün eski albümlere bakarken üniversite fotoğrafımızı gördüm, aklıma geldin. Umarım her şey yolundadır, ne yapıyorsun gibi bir mesaj. Hiçbir beklenti içermez, sadece insani bir merakı yansıtır.
Anladım. Amaç fırsatı kovalamak değil, yani ilişkiyi samimiyetle yeniden alevlendirmek. Fırsat eğer ortaya çıkacaksa bu samimi bağın doğal bir sonucu olarak zaten gelir.
Aynen öyle.
Metin amacını söylüyor ama nasıl yapılması gerektiğini atlıyor. O nasıl kısmı da işin bütün ruhunu oluşturuyor.
Kesinlikle. Karşı taraf sizin ona bir birey olarak mı yoksa bir basamak olarak mı ulaştığınızı anında hisseder. Bu sezgiyi asla küçümsememek gerekir. Ve geldik son ve en riskli adıma. Arkadaşlığı işe dönüştürme cesareti.
Metin, vizyonlarınızın ve değerlerinizin uyuştuğu yakın bir arkadaşınızla ortaklık kurmaktan çekinmemenizi salık veriyor. Güven unsuru zaten var, onun üzerine iş kurmak. Kağıt üzerinde mükemmel bir plan gibi.
Kağıt üzerinde evet ama gerçek hayatta bu elinizde hassas bir bombayla ipte yürümeye benziyor. Başarıyla karşıya geçerseniz müthiş bir zafer. Ama o bomba patlarsa?
Hem ip kopar hem de altınızdaki her şey yok olur. Yani hem işi hem de o değerli dostluğu kaybedersiniz.
Doğru. Metnin bu konuyu cesaret edin diyerek bu kadar basite indirgemesi dürüst olmak gerekirse biraz sorumsuzca.
Çevremde sırf bu yüzden biten o kadar çok dostluk gördüm ki, para, ego, stres bunlar işin içine girince en sağlam görünen bağlar bile ciddi bir teste tabi tutuluyor. Metnin vizyonlarınız örtüşüyorsa dediği o kısım buzdağının sadece görünen yüzü sanırım.
Kesinlikle. Vizyonlar örtüşebilir. Peki ya iş ahlakı?
Risk alma iştahı, biri daha garanticiyken diğeri ya hep ya hiç diyorsa ne olacak? Ve en önemlisi, işler kötü giderse, başarısızlık durumunda birbirinizi nasıl destekleyeceksiniz? Ya da nasıl ayrılacaksınız? Bunlar en başta konuşulması gereken ama kimsenin konuşmak istemediği konular. Yani bu maddeye kocaman bir uyarı etiketi yapıştırmak gerekiyor. Profesyonel bir ortaklık sözleşmesi olmadan denemeyiniz.
Evet, roller, sorumluluklar, hisse oranları, kar paylaşımı ve en önemlisi çıkış stratejisi gibi tüm o sıkıcı detayların en başta yazılı olarak netleştirilmesi şart.
Duygularla değil, kurallarla yönetilen bir ilişki çerçevesi çizmek zorundalar. Aksi takdirde arkadaşım diye güvendikleri kişiyle mahkemelik olmaları işten bile değil. Metindeki en yüksek potansiyelli ama aynı zamanda en yıkıcı strateji bu.
Toparlayacak olursak, elimizdeki bu astrolojik metin aslında bize dört adımlık evrensel bir sosyal strateji haritası sundu. Enerjini korumak için çevreni akıllıca seç, verici olarak güven inşa et ama sınırlarını bil, geçmişindeki uykuda olan bağları samimiyetle canlandır ve eğer en zoruna cüret edeceksen, dostlukla işi karıştırırken duygularını değil kuralları referans al.
Çok güzel bir özet. Aslında bu metin, Balık burcunun doğasında olduğu söylenen sezgi, empati ve güven gibi özelliklerin stratejik bir farkındalıkla birleştiğinde ne kadar güçlü bir sermayeye dönüşebileceğini gösteriyor. Buradaki asıl mesele bu doğal eğilimleri naiflikten koruyup bilinçli bir şekilde yönetebilmekte yatıyor. Özgün olmakla kendini kullandırmak arasındaki o ince çizgide yürüyebilme sanatı bu. Ve bugünkü analizimizi zihninizde biraz yer edecek bir soruyla bitirelim. Zenginliğe giden yolda en değerli varlığınız banka hesabınızdaki para mı yoksa telefon rehberinizdeki isimler mi?